En az ailemden birini görmüş kadar sevindim. Tekrar iyi yayınlar dilerim. Takibi aldım seni üstadım. Bulut, çok teşekkür ederim ya. Vallahi moralim oldu. Oo Levent selamlar. Vay Levent. Ben de bir kola içeyim. Kola sansüre uğramıyor değil mi? Yani kola şişesi görünürse TikTok yayını engellemez değil mi? <laughs> Abi çok hanım evladı TikTok ya. Dostlar TikTok gerçekten hanım evladı ya. Ya ben YouTube'a nelerimi hala bak şu halimle, şu en medeni halimle YouTube'daki son videomu izleyin. Yani ailenizle izleyemezsiniz ha, öyle şeyler var. Lan burada iki gakkuk diyoruz, yayın engelleniyor. Gösterme abi, olabiliyor. Yapma ya. Oh. Çok iyi gel. Benim bir de geğirme oyun vardır. Normalde Instagram'da ve YouTube'da <laughs> dostlar beni görebilirsiniz. <laughs> Geğiriğimi. Çok hoşuma gidiyor. Bir anda geliyor bana geğirik, tamam mı? Editlerken geğirik geliyor. Sonra araya iki kelimeyi devam ediyorum. Kesiyorum. O geğiriği yavaş çekim olarak bir daha koyuyorum. Öyle bir adamız yani. Kaan Acar. Abi sana bir milyon dolar bir daha sigara içmeyeceksin. Abi bir milyon dolara ben sigarayı bırakırım. Niye bırakmayayım? Bir milyon dolara sigarayı bırakırım. Başka bir hizmet istemiyor musunuz peki? Bir milyon doları verince benden yani başka hiçbir şey <laughs> istemeyecek misiniz kardeşim? <laughs>